Günaydın. Yıllar sonra Burçin'le sabah okula gidiyoruz. Tırnak yaptırmaya değil. Herhangi bir şeye hiç değil.
Ama neden gidiyoruz? Zorunluluktan.
Sorumluluk sınav var. 20 ver.
Hangi sınavımız var?
Makroekonomi.
Sana şey anlatayım mı? Ben sınavımı cumartesi günü sanıyordum. <laughs> Yemin ederim sınav 24'ünde, hatta kağıdına yazarım. Masama 24, 26, 27 sene sınav var. Neyse sınav tarihini yazdım.
Evet.
Ekonomi 24'üne sanıyordum, tamam mı?
Eyvah.
Ben de rahat rahat diyorum ki ya diyorum çarşamba, perşembe anayasa çalışırım. Cuma günü de ekonomi çalışırım. Sonra ayın 21'i gece 4 ders çalışırken bir sınavlarıma bakayım diye baktım. Baktım 22 yazıyor. Telefonu indiriyorum. 21 4 yazıyor. Allah dedim, yarın sınav var.
Ama çalışmıştım.
İşte yarın çalışmıştım.
Hallettik hallettik. Hadi bir daha yap yaptıklarını.
Şu grafikleri girer girmez çizmem lazım.
Niye böyle çalışıyorsun?
Gerginlik seviyesi çok had safhada şu an.
Bakınız ayakkabım. Gerçekten buranın adı ne ki? Hani ben adını bile 361 tamam. Siz de çok süpersiniz. Yes, süpersiniz kızlar.
Evet.
Vlog çekiyorum.
Ya
Yeni, yeni vlog attım.
Şimdi yaptığınız da yani ben
Ya ben dövme istiyorum artık ya.
2 yıl önce taşıyorum.
Annemler dedi ki olmaz.
Ayıp abi.
Çünkü cidden çok komik. Göbeğimi çekme ya. Yeni bir de onu
Beni çekiyoruz, ben anlamam. Mesela şu aldığın şey ne?
Ben bakmayı seviyorum.
Oğlum bakmayı niye seviyorsun?
Bu kaç gram?
Abi gramını yükseliyor.
Abi bu çok küçük.
Kafayı yiyeceğim ya.
28 gram.
Abi bir şey diyeceğim. Çantanın şeyi koptu, göstersin.
Ama bunu geri hiçbir şey olmamış gibi yerine sokmuş Elif.
Soksana.
Bir şey söyleyeyim mi sana?
Ha.
Burası da kopuyor.
Ne?
Bak çek. Beyleri boş verin. Gidin mutsuzken size çiçek alan arkadaşlar edinin. Burçin gül, bu da gül. Ha.
Nergis çiçek gibi olduğu için çiçeğin çiçeği olmasın mı dedik.
<gasps>
Sen de bırak.
Ama yani gerçekten.
Ve elinin tersi böyle vurdu yani. Ama hiç düşünmüyor. Çat diye vurdu.
Ne kadar şiddet dolu bir arkadaş.
Aynen.
Uzak duralım.
<laughs>
Neydi dur şiddete eğilimlilik?
Avoidant.
Parafilik <laughs> pedofil oluyor lan. Parafik olimpiyatları oluyor.
Parafilik. <laughs> Saçlarım çok kötü gözüküyor.
Yok. Biz şu an daha kötü bir haldeyiz yani.
Abi çok kötü. Şey.
Aynen kanka, hukuk kolay ya. Kör 90.
Karşılık. Ha şey. Kanun norm koyuyormuş. Parlamentoda belli kişi veya somut durum için.
Biz Burçin'le taktiksel ilerliyoruz. İki tane sınıf varmış. Sınıfımızı bilmediğimiz için ikisine de eşya park ettik. Hani bir de bizim ikisi yan yana olmayacağız muhtemelen.
Aynen öyle. Aynı olmayacağız. Çünkü Nergis'in ismi yok. Soy ismi Y ile başladığı için ve benimki de G ile başladığı için Nergis başka sınıf olmayı seçiyor.
Evet, biraz Burçin, biraz ara verelim diyorum Burçin'e.
İnanamıyorum yani.
Biz çok kalabalığız bugün yani, çok eşyamız var. O yüzden parkımı ben bu şekilde gerçekleştirdim.
Şey yaparız bu arada. Benim kağıtlam burada. Annesi terk etmiş.
Sana buradan vereceğim ben. Niye?
<laughs> Bizim kamerayı alma peki kedi. Bir dakika, yüzünü gösterir misin?
Neden abi? Neden hayat?
Ay düşecek. <laughs> Ay düşme düşme.
<laughs> Ay netlememiş kameram.
Ay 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 ay. Döbüşü döbüşü.
Bir sürü Cem var. Bak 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 bak.
Aha bir sürü Nergis. Tek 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 tek. Şey değil mi?
Hangisi ben? Bugünkü destinasyonumuz burası. Cem'in seçtiği ojeyi sürdüm.
Bütün renkler birbirine benzedi. Ben de en benzemeyeni aldım.
<laughs> Gayet iyi yapmışsın. Cem'le kafemizin önünde piknik yapıyoruz. Bir şey diyeceğim.
Evet.
Bunlar peki bozulmuş mu?
Bunlar çok güzel.
Ha iyi, tamam.
Taptaze. Harika.
Uydurmuyorsun değil mi?
Ney vallahi harika.
Tamam, çünkü muzlarımızı göstermek istemiyorum ama sadece şunu gösterebilirim. İğrenç. Sabah bir yudum alıp çantama attım. Kefirim iğrenç kokuyor. Bunları kurtardık ama neyse.
Benim fikrim bu. Lütfen.
İstemiyorum. Bir de üstüme değdirdim yanlışlıkla. Beni hayır istemiyorum. Defne ile ders molası <laughs> verdik şimdi. Yediğin şey hakkında ne düşünüyorsun?
Aşırı güzel. Yer fıstığı. Yer fıstığı.
<laughs> Ya Allah'ım. Bak bir de burası <laughs> vibe çok iyi.
Ankara, Mamak. Aynı.
Bir de bak, evet.
Bir de bana bakın. Yani uyuşmazlar bir bankada.
Hayır, çok yakıştın, bayıldım.
Elimde batırırım.
Çok yakıştın, bayıldım. Bir de biz şurayı gözümüze kestirdik. Çok güzel gözüküyor.
Abi sınava tek yollayıp biz orada kaysak mı diyoruz?
Aynen. Kaysak gibi duruyor. <laughs> Bakayım nasıl Pardon, rahatsız ettik.
Cidden.
Bir ilerleme yok bence. Yani hiçbir gelişme oluyor gibi gözüküyor.
Tamam.
Ay, üstünü kapatamadım bu yüzden.
Kaç kaç. Aileden önce bir de aileden sonra çekelim mi?
<laughs> Evet, şu an aileye daha girmedik.
Aileye 2 saat var.
Girişmedik.
Boğaziçi'nde okuyan insanlara güzel bir çalışma ortamı sağlayamazsanız başarılı olamayız.
Evet abi, çatı biz bir yıl sonra ilk defa geldik.
Abi benim lisedeki kütüphanem daha güzeldi.
Benim de. Benim lisedeki kütüphanem çok diva bir yerdi. Hayatımda ilk defa çatıya geldim. Hani bir yıl sonra ve çok kötü bir yer.
Abi hayatımda hiç bu kadar kötü kütüphane ders çalışma yeri görmemiştim.
Çok kötü. Hiç yakışmadık biz buraya.
Yani kuzeyin tam ortasında yerde oturup ders çalışsam daha çok verim alabilirim.
Olmadı.
<laughs> Biraz kötü kokuyordu.
Evet, bayağı boğuktu.
Anlamadım. Evet.
Beğenmedim.
Işıksız. Bir de herkes çok çatı çatı diyordu ya. Çatı çatı değilmiş arkadaşlar.
Bir de masalar falan çok çirkindi. Beğenmedik.
Yani yamuk yumuklardı. Yani biri böyle duruyordu.
Bizim de deal. <laughs> Evet.
<laughs>
Ablam aradı.
Ablam mı aradı?
Ha.
Şu ortayı bir aç, ortayı aç, ortayı aç, ortayı aç, ortayı aç, ortayı aç, ortayı
Evet, unuttum. Stalk yapıyordum, ne yapayım?
Eşek nerede o? Aç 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 aç. Tamam. Oha güzelmiş lan.
Elma şarabı fabrikası.
Size bir şey söyleyebilir miyim?
Ha.
Ben Monopoly oynamayı unuttum.
Monopoly oynamanın kuralı yok.
Bak hayal ediyorsun, taşları ilerliyor, anladın mı?
Ben parayım, ben parayım, ben parayım.
Ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Bunu da kaydedeyim mi?
Dur dün kaydet kaydet. Dün şu oldu.
Ya dün olmadı da.
Beni çek, beni çek.
Neyse sen anlat.
Dün şu oldu. Ben ikinci, bir dakika konuşamadım ya. <laughs> Son vizeme girdim. Ama ilk final de olabilir yani ben de bilmiyorum <laughs> hangisi olduğunu.
Ölüm gibi bir şey yok.
<laughs> Ya ben senin gülüşünü çok seviyorum ama.
Ha.
Çok tatlı biliyorsun.
Oha yürüme be.
Ama tatlı gülmüyor mu?
Ama yürüme, kızın sevgilisi var.
Benim de var.
<laughs> O bayağı zaten benim.
<laughs> Sen ne anlatacaksın? Dün ne oldu?
Ya bunu koyabilir misin bilmiyorum. Neyse anlat.
Oha, ekmek yiyen köpek mimine <laughs> şahit olacağımızı düşünmemiştim.
<laughs> Ekmek yiyen köpek.
Hiç kimse bu köpeğin başında durup 10 saat gülmemişti.
Yokluğun varlığın bir. Dünüm yok yarınımsın. Nasıl inanırım sana? Bu
Çok güzel bir anı anlatıyorum. Geçen sene burası bizim oturma spotımızdı.
Çünkü tüm okulu görebiliyoruz.
Evet, tüm okulu görebiliyoruz. Bunu inadına buraya koyuyorlar. Her sabah biz bu altındaki şey yoktu. Bunu alıp taşıyorduk bir yere. Taşıyıp bir de oturup şuraya oturuyorduk. Çok korkunç zaman. Bir de çok cesur zamanlarımızmış. Ondan
<laughs> Bir de okula yeni. Yani yeni değil ama olsun.
O ne? Ama
Alev turu bu arada.
Bizim turistik amaçlı gezimiz.
Gerçekten.
Burada rehberlik hocalarımız asla yerinde olmayan rehberlik.
Hep not bırakıyorlar ve notlara da
Evet, not bırakabiliyorsun şeye.
Hocam iyi değilim. Ara beni.
Bak o ne? Hocam neredesiniz? Önemli bir şey sormamız <laughs> Evet.
Esmer yazmış bunu bence. Bu Ömer'e benziyor.
Ay hocam geldik yoktunuz. Hatırladınız mı bunu benim şeyimden? Privime post atmıştım.
Bir yerden hatırlıyorum ama böyle bir şey oldu.
Hoca danışmanlığa gelebilirsin Zehra. Hocam geldim yoktunuz. Danışmanlığa <laughs> gelebilirsin.
Bu resim bizim sınıfta Ömer var. Ona benziyor. Göstereyim. <laughs> Burası. Ya burası gerçekten hayatımızın
Vlogumu Ömer'e atacağım. Sana
Burada hatta şey var.
Dün
Bizim boy sıralamamız var.
Wow.
Bizim yani
Geçen seneki boylarımız falan.
Oh.
Bir ölçsene bir dakika bir dakika.
Ama yok bizim Defne'yle olan, Defne seninki var mı? Yok. Bu Serra, bu Ceyda. Bu Ceyda değil mi? Evet.
İkinizin de yokmuş gibi.
İkimizin yok.
Oo.
Bir şey dün Ama evet, biz de tamam size döneceğim.
Anlatırken bizim burada boylarımızı geçen seneki boylarımızı pratikte yok.
Yok.
Nerede? Yok.
Tamam
Hadi gelin. Tut ben ölçeceğim. Gelin.
Hadi kalemin ucu yokmuş.
Evet. Kazı oraya benim.
Dur kız üstten koydum. Kafasına yapıştır.
Tamam.
Çekil bakalım. Buradasın.
Uy ada.
Nasıl yapacağız? Ada Akdeniz mi?
Kaleminin evet.
Ucu yok.
Ben yapmayacağım. Tamam.
Tamam ya okey.
Ben de oldu benim. Bizim burada şey yapıyorduk.
Burada yapalım bakalım.
Bir tane arkadaş var Serra. Yeah! Yapıyordu. Aşırı iyi yapıyor.
Tamam buradasın.
Serra. Serra'dan hemen.
Bunu şimdi buraya halledin.
Serra'nın şu anki boyu şu ama galiba.
Elini çek bence parmağı atıyor olmasın. Tamam. Biz daha büyük bir iz bıraktık.
Ben de burada olmak istiyorum.
Şey, çok güzel.
Defne kazı.
Kazıyorum.
Oha hepsini geçti bu arada.
Zaten. Tamam burası.
Ama birine kıl payı koydum.
O geçen sene.
Hop hemen büyütelim ama gözükmüyor.
Asya Kahyaoğlu bence.
Evet Asya Bu ada değil mi?
Şöyle yapalım.
Allah.
Evet. Tamam. <laughs> Çok güzel bir kazım oldu.
Ha bunu demek. Hala duruyor. Biz iki kişi tuvaletteyken genelde fırlatıyoruz onu peçete ıslatıp. Dün Serra adlı arkadaşımız bir fırlattı şuraya.
O ıslak olduğu için oraya
Evet, oraya geçti, orada kaldı. 9. sınıfta da 10. sınıfta da buradayız. Bura geçen sene öğretmenler kolejiydi. Artık değil.
Mi gidiyoruz oley. Benim liseme küçük çaplı bir hatırlamaca.
Ben burada bir sunuculuk yaptım. Ben bir de Hayır ya, çok eğlenceliydi bu arada.
Dünyanın en kötü şeydi bu arada.
Beni sunucu yaptılar bir gün. İkinci derste söylediler. Beşinci derste sunucu yapmaya çıkardılar beni. Ben
O gün bizle buluştun.
Evet. Abi çok korkunçtu.
Kalemi unutma.
Mescit nerede mescit?
Mescit arkada. Mescit çıkman gerekiyor.
Evet.
Merdivenimiz var.
Şurada merdiven.
Ha ben <laughs> bana ne diyorsunuz ben anlamadım.
Şimdi sahne arkasına gidiyoruz.
Wow.
Yani top sekerken ayağını biraz yere al.
Aa bak kamera açılıyor, o yüzden oldu. Buraları koyma. Kesin koyacak, alt yazıya geçecek.
<laughs> Koydum.
Olmadı.
Top ayağına temas eder.
Alo. Alev vlog. Tamam. Voleybol.
<laughs> Ya hayır futbol. Hayır futbol.
3 yıldır
Tamam sen elinle dokun, ben ayağımla dokunacağım.
Ben de.
İdeal ilişki gibi bu.
2 dakika duralım sonra inelim dediğimiz 2 dakika sayıyor.
88, 94, 95.
Deli ya.
Hayır. 96, 97, 98, 99, 100, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tamam.
Gidiyoruz ya. Oğlum hızlı saydın sen bu arada. Olmadı 2 dakika.
Alakası bile yok. Hayır, alakası bile yok.
Uydurma lan.
Yürümek istediğim çok belli oluyor.
<laughs> Yok çaktırmıyoruz. Bu arada bak kılıfım şeyim çok uyumlu değil mi? Burçin'le IB binasındayız. Ve ilk defa burada merak edeceğiz. Yani NH ve mühendislik dışında bir yerde olmak hakkında ne düşünüyorsun?
Burası çok güzel bir yer. Ama adresini asla bulmam lazım. Baksana canım. Abi cam bile farklı, anlıyor musun?
Aa, gireceğim sınıfa baksanıza. Yani şunun üstünde essay yazacağım.
Bir de benim gireceğim sınıfı gösterir misin?
Gösterin.
Benim masalarla senin yazma yerini karşılaştıralım.
Gir gir gir. Bakın. Anladınız mı? <laughs> Ay ne oluyor?
Baba şampiyon. Campeones. Çak çak.
Elin havada kalsın diye bırakmışlar zaten.
Aha da benim baskıtım geldi.
Neden hep güzel seçimler yapıyorsun?
Çok güzel. Tabii ki her zaman tatlım. Yersin benden sana
Birazdan yiyeceğim. Kahve mi alsam?
Çok güzel.
Ay, al sen daha şey.
Ben başka bir şey aldım.
Hani...
Ben yeterince hani tam böyle tutturabilirsen hani ağırlık noktamla şey beni çok rahat şöyle vurabilirsin kanka, biliyor musun?
Aynen.
Şöyle tutabilirsin yani. Yapabilirsin yani.
<laughs> Babanın gemisine bile fırlatırsın.
Gerçekten.
Suriye.
Benim var ya
Buradan Suriye'ye.
Ama işte sıkıntı biliyorsun. Karşıda ben varım yani.
Biraz yorulmuş gözüküyoruz.
Onda ben de.
Tamam, hazır mısın?
Hazırım.
2, 1.
Ozan.
İyi direndi.
Bayağı iyi direndi. Bayağı iyi direniyor.
Oha. <laughs> Bu sesler.
16 saniye, 16 saniye.
Bak bacağı tuttuğu anda bitersin kanka ya.
Evet.